En başta bir Adıyaman'dan Eyüp kardeşimizin suali var. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kezalik Kadiriler de cehri zikirle tabiat tağutlarını tarumat etmişlerdir. Mesnevi Nuri'de bu var. Tağut vücut sahibi bir mefhum mudur? Tağutun maddi alemde bir tesiri var mı? <clears throat> Varsa bu tesir nasıl tezahür etmektedir? Hak ve batılın manevi mücadelesinde şer cephesinin, küfür şahsı manevisinin kuvvetini teşkil eden şey nedir? İman cephesindekinin ne? İkisi arasındaki manevi mücadele nasıl cereyan etmektedir? Alemde hem maddi hem manevi tağutlar var. Tağut bir cisme münhasır değil. Bir şekle de münhasır değil. İnsan bedeninin her bir azasının tevhid mertebesi var, şirk mertebesi var. Yani bizzat sen bir sürü tağutu hamletmişsin. Mesnevi Nuriye'yi hatırlayın. İnsanın her bir azasının tevhid mertebesi var, şirk mertebesi var. Zikir sayesinde o aza tevhid mertebesine yetişiyor. O aza tevhid mertebesine. Parmaklıktan çıkıyor, parmak parmaklıktan çıkıyor, bir tevhid abidesi oluyor. El, ayak hepsi zikirde kendi fonksiyonlarının dışında bir tevhid mertebesine ulaşıyorlar. Ama bunda gündüz yaptığın bir yanlış, terazide yanlış yaptın, bunun şirk mertebesi. Yanlış bir şey yaptın, yani şeriata aykırı bir şey yaptın, bunun şirk mertebesi. Şeriata uygun bir şey yaptın, tevhid mertebesi. İnsan bedenindeki şirk ve tevhid mücadelesinden tut, manevi şirk ve tevhid mertebesi ne diyor? Eğer onlar cisim giyseydi bunlar gibi olurdu şeytanlara diyor. Eğer onlar cisim giyseydi bu insi şeytanlar olurlardı. Bunlar cismi çıkarsalardı manevi şeytan olurlardı. Demek ki maddi şeytanla, maddi tağutla manevi tağut arasında sadece bir cisim farkı var. Ama ikisi de tağut. Hulasa alemin her tarafında hem maddi hem manevi tağutlar vardır. Zikir, zikri cehri ne yapıyor? Ki bu zamanda tabiatperestlik, maddeperestlik, tavuğun gibi beşeriyeti istila ettiği için zikri cehri ehemmiyet kazanmış. Tabiat tağutlarını tarumar ediyor. Sebebi bu.
Zikr-i hafi eneyi fethediyor. Zikr-i cehri tabiat tağutlarını tarumar ediyor. Zamanımızda tabiatperestlik, maddeperestlik, nücumperestlik ila bir sürü perestlik var. Bunların tağutlarını tarumar eden nedir? Zikr-i cehri. Bunların vasıtası nedir? Bunlarda bir kuvvet yoktur. Kuvvetleri tahrip olduğu için kuvvetli görünüyorlar. Bunlarda bir kuvvet yoktur. Bunların kuvvetleri birbirine inzimam etmez, birbirlerine yardım etmezler. Herkes kendi firavunluğunu ilan ettiği için kendi firavunluğunu devamına çalışır. Onun için bunların kuvvetleri vehmidir. Bunların kuvvetleri vehmidir. Bir kuvvetleri yoktur. Tahriptir, şerdir, aldatmaktır. Nefse uydurur, kuvvetli görünür. Sebebi budur. Yoksa bir kuvvetlerinden değildir. Tahrip kolay olduğu için kuvvetli görünüyorlar. İman cephesinin nedir? Ne? İkisi arasındaki manevi mücadele nedir? İman cephesinde nurani olduğu için kuvvetler birbirine yardım eder. Birbirlerine destek olur. Gökteki hilali ispata benzer. Ötekisi de gökteki hilali inkara benzer. İnkarda hiçbiri birine kuvvet vermez. Ama ispatta sen dersin ki orada bir bulut da vardı ufak bir. Ha tamam, bulutun yanında da şöyle bir şey vardı. Ötekisi de onu takviye eder. İşte orada böyle de bir şey vardı. Birbirine inzimam eder, kuvvet verir. Yani küfürde kuvvet yoktur. İmanda, İslam'da kuvvet vardır. Mücadele de böyle devam ediyor. Onların kuvvetli görünmesinin sebebi tahrip olduğu için, şer olduğu için kuvvetli görünüyorlar.